Hepinize merhaba. Hani aslında böyle bir şey yapasım yok ama yine de böyle günlük gibi hem de kafamı dağıtmak adına bir şeyler söylemek istedim. Hem Kum ve Sansar Salvo'nun son çıkan şarkısı Kırmızı Reçete hem de yani ülkemizde yaşananlarla ilgili. Aslında şarkı hakkında konuşmayacağım ama şarkının bir kısmı gerçekten yani beni hem vurdu hem de yaşadığımız olaylarla bayağı bir alakası olduğunu düşünüyorum. Ama yine de şarkı hakkında da konuşayım. Hani şarkı gerçekten güzel olmuş. Kum zaten çok özel bir sanatçı benim için. Sansar Salvo da öyle. Her neyse yani aslında şarkı hakkında konuşmak istemiyorum ama Kum'un bir yerde söylediği buram buram esrar kokan gözlerim mi problem yoksa ihtiyacım olan başka tür bir bahane mi? Vallahi bir şey yapmadım ben diyor bütün mahalle. Asıl suçlu Illuminati veya bu pandemi. Yani bu kısım aslında benim aklımda bir şeyler canlandırdı. Ne gibi bir şey canlandırdı? Yani ülkede dün iki kadın öldürüldü ve sokağın ortasında bir kadına taciz edilmeye çalışıldı. Yani ve bakıyorsunuz sanki böyle insanlar suçlu başka bir şeymiş gibi başka yerlerde bir şey arıyorlar. Yani bakın mesela Twitter'da bazı insanlar çocuğun oturuşunu animeye çok benzediğini ve anime yüzünden böyle olduğunu, bazıları uyuşturucu yüzünden böyle olduğunu falan filan söylüyor. Evet, bunların da etkisi vardır. Yani animenin bir etkisi olduğunu düşünmüyorum ama uyuşturucunun da bir etkisi vardır. Ama yani gerçekten herkes ana sorunu söylemek yerine hep böyle başka şeylerle sanki odak dağıtmaya çalışıyormuş gibi. Hayır arkadaşım, biri öldürüldüyse bunun suçlusu öldüren kişidir. Başka hiçbir şey değildir yani. Ana suçlu başka hiçbir şey değildir. Yani mesela şu an içeride olan bir yayıncı var biliyorsunuz. Onun da bir sözü vardı işte. Yine bir kız öldürülmüş ve diyor ki bunun suçlusu ailesi. Yani gerçekten ben anlamlandıramıyorum. Yani nasıl böyle bir şey diyebilir, nasıl? Yani hiç mi insanların bireysel acılarını düşünmüyorlar? Ben gerçekten anlamıyorum yani. Ve bence bu konunun hani böyle dallanıp budaklandırılması ve işte asıl suçlunun başka bir şey olduğunu söyleme çabası genelde bunun çıkış yeri Twitter ve bence bunun bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Çünkü baktığınızda bir yerde bu konunun artık değişmesi gerekiyor. Çünkü bu konu değişmezse yine işte sokaklara çıkılacak, eylemler olacak. Bilerek bunun manipüle edildiğini düşünüyorum ben açıkçası. Ama günün sonunda bakıyorsunuz o hesaplar bir iki gün hiçbir şey paylaşmıyor, hiçbir şey atmıyor. Ve ondan sonra 2-3 gün sonra hepimiz devam ediyoruz ama yani gerçekten artık yeter yani. Yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Bu videoyu aslında bir tık da böyle günlük gibi düşündüm ben. Çünkü gerçekten bu konu hakkında düşünüyorum. Yani bizim de hayatımızda tanıdığımız kadınlar var ve o gün geldiğinde yani o kadınlardan biri de yarın böyle bir caninin elinde öldürülebilir. Ya bakın anneniz, kız kardeşiniz falan filan demiyorum yani. Herhangi bir kadın. Bu bile bana çok manipüle edilesi bir şey gibi geliyor. Senin annen, senin kız kardeşin yok mu? Hayır kardeşim, birinin ölümüne üzülmen için senin yakının olması mı gerekiyor? Bu bile bana çok saçma geliyor. Yani ülkede her yıl binlerce kadın öldürülüyor ve biz ölen kişi annemiz ya da kız kardeşimiz olmadığı zaman nedense sadece basit bir Twitter paylaşımı ya da Instagram hikayesi atıp konuyu geçiştiriyoruz. Yani bu bana çok saçma geliyor. Ve bence bunun da bir numaralı sebebi açıkçası hem tabii ki siyasi sebepler, devletin işte, devlet değil de hükümetin birçok elinde bulundurduğu güçle bizi manipüle etmesi ve ayrıca Twitter'daki bu anon Anon nasıl desem yani bunu. Bu insel tayfa yani resmen. Çünkü bakın hepsinin ortak özelliği şudur. Çıkar birisini terörist ilan ederler. Çıkar birisine işte ne bileyim sen böyle giyiniyorsan sen gaysin, sen şeysin. Bir kadın açık giyinirse sen şöylesin, bunu böyle yapacaksın, buna böyle yapacaksın falan. Ya bu gerçekten mesela insanlar görüyorum diyor ki bu işte rap müzik, uyuşturucu falan filan. Tabii ki bunların da bence etkisi var. Zaten videolarımda hep bunlardan bahsediyorum ama ya bir numaralı şey insanların hani Inception filmindeki gibi beyinlerine fikir aşılamak. Bu insanların beyinlerine fikir aşılıyor ve mesela bu çocuğun tipini gördünüz mü bilmiyorum ama çocuğun tipi normal böyle sıradan sokakta gördüğünüz tiplerden birisi. Ama yani Twitter'da gördüğü şeyler, belki ne bileyim dinlediği şeyler, bir şeyler fikirleri beynine aşılamış yani bu çok belli. Ha çocuk bu arada tabii ki inanılmaz bir yine halkının güvenliğini koruyamama şeyi. Çocuk bir yıl öncesinden kıza seni öldürecektim falan filan diyor ve şikayet edilmesine rağmen hala hiçbir şey yapmamışlar. Yani gerçekten muazzam bir, nasıl anlatsam yani muazzam ya bu bence bilinçli yapılan bir şey ya artık. Ben bunun yani böyle zafiyet falan olduğunu düşünmüyorum. Bunun bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Bu kanalı açtığımda hani böyle rap müzik konuşmak istiyordum. Ya da ne bileyim işte izlediğim filmlerden, izlediğim dizilerden, animelerden, kitaplardan falan bahsedeyim istiyordum ama yani bir şeyler anlatmak istiyordum aslında. Ve bu bence bahsedilmesi gereken bir şey ve bunun için hani bir paylaşımcı yani ne bileyim sosyal medyada ya da ne bileyim YouTube'da bir şey paylaşan biri olmak bile yeterli yani. Normal sıradan bir hikaye atıyorsanız, normal sıradan bir fotoğraf paylaşıyorsanız bence böyle şeylere tepki gösterilmesi gerekiyor. Yani bence bundan daha fazla yapılması gerekiyor ama en azından böyle bir şey yapmak bile yeterli. Yani bilmiyorum ya, ben sadece kendimi bu konuda ya suçlu hissediyorum. Ben bile kendimi suçlu hissediyorum. Çünkü belli ki yani biz yapamıyoruz. Yani biz kadınlara rahat bir Türkiye sağlayamıyoruz bir erkek olarak. Ya bu yüzden yani kendimi bile suçlu hissediyorum. Yani bu kadar. Özür dilerim diyebilirim sadece. Bir de uyuşturucu konusuna değinmek gerekirse hani yani mesela bu uyuşturucu yüzünden oldu bu cinayet. Hadi sallıyorum öyle olsun. Peki diğer ölümler niye oldu? Yani diğer ölümler şey miydi yani? Bunlara da başka bir sebep mi bulacağız? Böyle biz kadın cinayetlerini kategorize mi edeceğiz? Bu uyuşturucu yüzünden öldürüldü. Bu eski sevgilisi yüzünden öldürüldü falan filan diye. Bunu böyle kategorize etmek yerine neden biz insanları, bizim demek ki eğitim sistemimizde bir sorun var. Bir erkek bir kadına nasıl davranacağını bilmiyor gibi düşünüp bunu değiştirmeye çalışmıyoruz? Neden biz hani yozlaşmış aile sistemini değiştirmeye çalışmıyoruz? Ha bir de öyle bir yani bilgi kirliliği var ki. Ha mesela şimdi bu bilgi kirliliğinin çıktığı yer tabii ki Twitter. Ha mesela Twitter'daki en büyük topluluklardan biri de biliyorsunuz ki tabii ki futbol. Futbol konuşanlar. Ha mesela dün kadınlar inanılmaz kötü bir gün yaşadı Türkiye'de. Ve daha bu sabah, yani bu sabah bakın daha yani bir gün bile geçmemiş üstünden. Futbolda insanlar şunu tartışıyor hala. İşte bir hakemin Kadın bir hakemin ifşası her yerde yayılıyor. Yani ve işin saçma tarafı şu, videoda bir tane TFF hakem gözlemcisi gibi bir şey, erkek 60 yaşında ve bir kadınla cinsel ilişki yaşıyor. O kadının o kadın olduğu belli değil ama herkes kadına sövüyor. Herkes kadını işte bunun şeyleri nerede, fotoğrafları nerede falan filan diye araştırılıyor. Hani yani gerçekten öyle bir şey ki yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum ya. Kadınlar sadece sanki Twitter'da böyle bir objeymiş gibi. Sanki herkes onun hakkında konuşmak, yani onun hakkında konuşulacağı zaman sanki cinsel şeyler konuşulması gerekiyormuş gibi. Eğer bir kadın kısa giyerse, kısa bir şey giyerse işte bu sanki erkekler için giyiniyormuş gibi. Ya böyle bir saçma, böyle yani mağara adamı bile değil ya. Mağara adamlarının ben böyle düşündüğünü düşünmüyorum. Mağara adamları bile şey diyordur. Hani kadın böyle giyiniyor ama rahat olduğu için giyiniyordur falan diye düşünüyor olabilir yani. Bu kadar insanlık dışı bir düşünce bence. Ve yani kadın mesela o videoda bahsedilen, videoda olduğu söylenen kadın da baktım Instagram'ına ve kadın şey diyor yani. Bu ben değilim. Ben bir TFF hakemi bile değilim. Ben sadece özel maçlarda hakemlik yapıyorum. Hani benim hakkımda niye böyle bir manipülasyon yapıyorsunuz diye soru soruyor ve bakıyorum yani bunu umursayan yok, bunu paylaşan yok. Sadece herkes kadının işte ifşası çıktı. Ve 60 yaşında bir TFF gözlemcisi, evli mi değil mi bilmiyorum ama erkek hakkında konuşan hiç kimse yok. Sadece kadın, her yerde kadın paylaşılıyor. Ya gerçekten aşağılık bir oluşum ya. Ya bir de hani zaten şu an Türkiye genelinde konuşulan bir konu. Ama ben bir de özellikle Fenerbahçeli olduğum için ve işte yani Twitter'da kullandığım için Fenerbahçeli hesaplardan biri paylaşmıştı bu videoyu ilk. Nurizade mi ne öyle bir şey ismi. Zaten kendisi yani Fenerbahçeliyimden utandırıyor beni her gördüğümde. Çünkü önceki paylaşımlarında da işte Icardi üzerinden Wanda Nara'ya sövüyor falan filan. Yani gerçekten alın şu lanet oyununuzu, ne yapıyorsanız yapın ya. Bir kadını yani buna malzeme etmek yani gerçekten iğrenç ya. Hani Virginia Woolf'un çok ünlü bir kitabı var. Kendine Ait Bir Oda diye. Hani yani kadın bunu 1929'da yazmış ve kadının dediği şey şu. Bir kadın eğer ki hayatta kalmak istiyorsa kendine ait bir odası olması gerekiyor. Kendi finansal özgürlüğü olması gerekiyor. Bakın 1929'da diyor. Şu an yıl 2024 ve Türkiye'de kadınların tek hayali tek parça şekilde eve gelmek. Yani gerçekten acınası bir haldeyiz. Ve yani görüyorsunuz siz de Twitter'da ya da ne bileyim haberlerde falan filan. İşte gençler en özgür dönemini yaşıyor. Gençler ne bileyim işte en refah dönemindeyiz falan filan. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yani bunu açıkçası böyle içimi dökmek için sadece konuştum. Öyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Türkiye'de kadınların öldürülmediği günlere diyeyim.